Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Sunucumuz tam gaz devam ediyor. Akademiye de çok az kaldı. Akademi gelsin. Size bir sürprizim var. Şöyle bir ateş gibi bir çar yapacağız. Yani böyle bak ateş ateş. Kıvılcım çıkacak böyle yürüdüğü yerden. Ama bekleyin. Çok güzel bir sürprizi var bu kardeşinizin size. O zamana kadar ne yapıyoruz? PK'mızı atıyoruz. Kutumuzu kasıyoruz. NP sıfırlanmış. Gidelim biraz NP kasalım. Gelelim. Daha sonrasında biraz upgrade yapalım. Bir şeyler yapalım.
Mono keselim bir tur.
Ananı sikeyim geçemedim. Adam yere vurmayla kesti beni. Ananı sikeyim ya.
Ha. Gel. Koş. En sol burada aldım onu.
Mage vurdu.
80 atmayın ha sakın bak. De Human niye yok şu an? Ramo Malis'te. Ramo'ya bak, garip gördü ya amına koyayım. Nasıl koşuyor? En sağa geldi Sabzılar Torlu. Aldım onu. Almadım, şimdi aldım. Ya bizi yanla kesiyorlar ki.
Ön.
Gerçekten yanla kestiler bizi. Çeksene kanka. Nasıl çekeceksin ki?
Ölürüm ki kanka, nereye çekeyim ki?
Lan.
İki gel.
2300 vurmuş kanka.
İki gel, iki gel.
2300, 2300.
Kim çıktı?
Ben alsan tekrar.
Süleyman bizim şey ne oldu?
Attım ya sana.
Kanka bana attığın şey açılmadı.
Oh. 14 tam attı bak, bir tane vurdum.
O şeyden aç onu. Chrome'dan aç.
Chrome'dan açtım zaten açılmadı.
Biraz bekle.
Gel gel gel, önüne gel. Oyna şunu hemen dönercime aldım onu.
Aç dur.
Torlu. Hemen tek aldım sana.
Bu kadar hızlı, bu kadar hızlı da şey yapamazsın ya. Donlatamazsın amına.
Gel gel gel. Aha. Abi çok kanka Humanlar şu adam akıllı parti yok ha. Sıfır şaka bak.
Niye bize niye laf söylüyorsun şimdi?
Ya kardeşim bizim haricimiz bir tek biz varız işte. Gel sağa. En sağa gel. Efendim. Nasıl kestin abi kapodileri?
Ne abi?
Mehmet 8 Malisli. Çık geri şimdi. Bahçeye gideceğiz. Çık. Leonard'ı kes gel benimle. 80 var mı?
Var.
Yok.
Bilmiyorum.
Niye yok? Atma demedim mi kanka daha yine?
İçimiz atladı.
Kes şu içini. Gel gel. Onu da kes gel.
Respect.
Koş. Wiggle. Tut hemen CS hazır. Vur. Koş sollu. Diop'a koş Mert. Diop'u tut.
Koşuyorum koşuyorum.
Süperli.
Sol Mage'de bat torlu. Sol alt. CC olmuş bir de yetmezmiş gibi. Hemen tut 80 hazır. Vur.
Mele geldi sol arkan.
Yok onlar bizi kesmez. Kesemez yani. Girex Malisli. Parazit kürüstü.
Adam anti patladı ama.
Ya nasıl ölmedi ya?
Kürüstü parazit. Çektiğiniz manasını atamadı. Hemen the beast. Malis the beast. Döndük.
Bana geldi, bana geldi. Ananı sikeyim. Oradan da bana vurma.
Evet, solo köpek gibi NP'mizi kastık. 12K. Allah bereket versin. Şuna da bir şey yapalım. Şu kutularımızı kıralım. Çok bir şey kasamadık yani, biliyorsunuz geç saatte PK atabiliyorum işten dolayı. Bir de yurt dışındayım, saat farkım da var. Buradan bir Akara Iron Neck aldık mı? Tak. Akara Lich artı bir para ediyordur herhalde lan. Şunlara bir şöyle tık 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 yaptık. Giga dursun, KC dursun, kitap, Glacier kitap git. Git git. İstemiyorum seni, git. Trialler yani basar mıyım? Sanmıyorum. Trial setlik bir işimiz yok. Ronsları da kapatalım. Kapatmayalım hatta, dursun Ronslar, bakarsınız. 8-8 basarız. Sen git. Basmam dediğim ne var? Seni basmam, sen git. Phoenix dursun, basarız. Kalkan, bunlar dursun. Şöyle bir ya hak deyip zınk. Ne attı? Bir sürü şey attı. Güzel abi, bir sürü şey atmış. Sword mort atmış. Şunları şöyle bir attık bankaya. Bunları da bir zınklattık. Bir sword daha aldık. Şimdi geldik cavcavlı yere. Aldık mı buradan bir Chaos Firinon? Bir adamant. Hadi oğlum kader. Geçen video bizi üzdün. Bari bu video bizim yüzümüzü bir güldür. Castellan artı 6. Hadi oğlum. Fire Staff. Ben bunu kapatmadım mı ya? Ben istemiyorum bunu. Nerede bu? Nefret ediyorum staff'tan. Artı 6 Castellan. Artı 7 Serpent. Şimdi şu Rons'u bir bankaya atayım ben. Şu mitrilde. Bu dragonları da ben atayım. Şu üstümdekilere basacağım. Şimdi bunlardan artı 6 hangisiydi? Bu artı 6. Artı 6 bir şey daha vardı. Dagger vardı sanki, aynen. Bu da artı 6. Bunları da attık. Bu satan var mı? Blessed yazalım. Hop. 15 ver kardeşim.
Şimdik. Geldik buraya. Allah'ın cezası. Yan. Yan. Bakalım bakalım buradan bir şeyler basacağız mı? <laughs> 7 Serpent. Hadi bakalım. 8'e gideceksiniz hepiniz. 8 olursanız 9'a gideceksiniz. Anında zang zang. Bir 8 Tiger oradan bir 9 Tiger falan bir şey çıkarttık mı? Ya da yine bir 9 Sword bastık mı? 9 Sword basarsam çok tatlı olur bu arada. Sen 7'sin, sen dur. Pazardan bir AB ile GB çekeriz. BTL'ye kurşun atıyoruz. Param vardı da SC seti falan aldım. Evet, sizleri önden bastık. Bakalım bunlar geçecek mi? Kitaplar geçer. Bunu dedim ya, bu FRD'yi yanar. Yani ben biliyorum. Şunu basalım. Yandın. Şunu basalım. Beter 9 da güzel item abi. Arkadaşlar 163 AP. 8 VP'nin AP'si. Gerçi Dex'te var. Gerçi Beter'in de Dex'i var da. VF her türlü daha iyi item ya. Nice. Şimdi GB çekeceğiz pazardan. Gold. Kaç KB'm var benim? 95. 2 GB alayım hadi. Yok arkadaşlar. O kadar da bokunu çıkartmayın. 10 tane aldık. Hadi oğlum. Allah Allah. Geçmeyeceksin ha? Tamam. Şimdi bir şeye bakacağım. Sanki şurada bir ucuza kutu satan görmüştüm. Bu kutular pazarda görünmüyor biliyorsunuz. Neredeydi? Bura aynen.
Hadi koşalım koşalım yerimize. Koşalım yerimize. Hadi oğlum buradan bana şunu ver. Bak bak daha bilmiyordum onun adamant olduğunu. Bunu ver dedim. Verecek. Bunu ver dedim. Verecek. Şu 5 taneyi bir zınklatalım. Hadi oğlum. Hadi yüzümüze gül artık. Bak DC flash bastık. Milletin saçma sapan totemlerini yapar olduk. 7 Castellan. Hadi. Artı 6. Full toll lan. Full li. Ama trainer kit bizdeki. Para eder mi lan 7'si bunun? Bence ediyordur ya herhalde. Ne diyorsunuz? PR bir de. Allah Allah. 1, 5, 6, 7. 7 tane oradan. 2 tane daha alalım. Herhalde oldu çanta. Hadi bir tane de trine çekeyim. Önce sizi 7 yapacağız pardon. Geçmezsin ki. Güzel. Bir ancak gibi ama. Aynen öyle oldu. Sen ver, sen ver, sen ver. Hadi. Nice. Seni de alalım. Seni de alalım abi. Vermedin. Tamam olsun. Sen gel abi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2 tane daha bu salıyoruz. Şunları şöyle yerlerini değiştirdik. Bunu buraya şöyle aldık. Hatta seni buraya koyacağım. <coughs> Ya hak deyip başlıyoruz. Serpent yanabilir. Çok normal bir şey. Buna bir gözümüz yok.
Trialler sen de yanabilirsin. Mitriller geçerse güzel kar bu arada arkadaşlar. Tirina'nın, Mirina'nın her şeyin parası çıkıyor. Hadi oğlum. Vermedin. Sanki sporda atsam verecekmiş gibi hissettim bir an. Vermedin. Ona da vermedin. Seni de 2'de atacağım. <coughs> Video dışında basıyorum da arkadaşlar nedense videoda basamıyoruz ya. Bu nasıl bir lanet? Yoksa yani tam basmıyor değiliz. 5. slotta seni de attık. Training full tool 7. Geldi. Geldi. Hadi. Hadi bismillah. Ya bir videoda da bir zarar etmeyelim be arkadaş ya. Bir videoda da bir zarar etmeyelim ya. Neyse neyse, olsun olsun. Hala sürpriz kartım geçerli. Hala o dediğimi yapacağım. Olsun, şimdilik böyle olsun hadi. Yine de denemedik değil yani. CS'ler ne kadar lan pazarda? Bir CS mi alsak? Cidden şey 2600 abi. Alabiliriz aslında, güzel. 10 numara kalkan. Bunu takınca varıyor varıyor kesemez bizi. Neyse. Yine de başaramadık bu videoda arkadaşlar. Her videoda kazanacağız diye bir şey yok zaten, biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.